Arkadaşlar selam. Bugün Amerikan televizyondaki kanalları inceleyeceğiz. Bakalım onlar ne izliyor? Bizimkinden farklı mı? İçerikleri karşılaştıralım. Hadi. American Ninja Warrior. Aha, bizdeki bizde de aynı bir şey vardı. Ninja Warrior ama Amerikan dilde. Acun Ilıcalı'nın sunduğu Var mısın yok musun? Bak kutumda kaç para var. Bir kanalda olmazsa olmaz boks maçı var. Başka bir kanalda direkt poker maçı veriyor. Bizdeki Wipeout. Bir ara Asuman Krause sunuyordu. Başka bir kanalda direkt kadınların rugby maçını veriyor. Bunlar da meşhur beyzbol. En sevdiğim araba tamiri. En sevdiğim bak. Şu olayı hiç anlayamadım ya. Mahkeme olaylarını program haline getirip televizyonda yayınlıyorlar. Abi şu da çok enteresan. Burada da mesela polis memurları olayları nasıl çözdüklerini, olayları nasıl geliştiklerini, ne bileyim böyle gerçek olayları falan anlatıyor. Çok enteresan ya. Şu kanalda da hapishane muhabbetleri dönüyor. Arkadaşlar bu kanalda da bence bizim eski Yeşilçam gibi yılı bayağı eski diziler, filmler falan var. Ee, bir kanalda stand-up var. Amatör. Bu bir tane kanalda muhtemelen Garfield çizgi dizisi var. Ha, bir tane Vahşi Batı filmi. Bunun yanında böyle zibilyon tane içerik var arkadaşlar. İlgi alanınıza göre. Yani bitmez. O yüzden benim gösterdiklerim bu kadar. See you.